Ne?
Neden vurkaçı çalıyorlar?
Bir şeyler ters. Rumi!
Parçaya bölündün,
Vur kaç mı? Hani bunu değiştirmiştik?
Bu şarkı yeni mi?
İşte vur kaç. Tatlı ve iyi gibidir, oysa sinsi bir delidir. Hayatı yalan, bir de duysan bebeğim tam yılan. Değiştir enerjini, aç hadi gözlerini.
Zoe? Mira?
Geceye kavuşma vakti bu, hadi. Gerçek yüzün belli, günahım da Haddini bildirelim.
Ne oluyor?
Neden? Hayır.
İçimdeki nefret fırlar damarlarımdan ben seni görünce. Rumi! Senin bütün düşündüğün vur kaç. Milyonlarca parçaya bölündün.
Dayan Rumi, geliyorum.
Vur kaç. Hak etmez yaşamayı iblisler için. Akıyor inil. Geril ve patlat yüzüne bak.
Ne olduğunu biliyoruz.
İblissin sen.
Bir hata.
Hayır.
Doğduğun andan beri bir hata.
Hayır.